Hepinize kucak dolusu selamlar değerli takipçilerim. Soğuk, e, kasvetli, <clears throat> kar yağışlı bir e, pazar gününden, İstanbul sabahından hepinize kucak dolusu selamlar. Bugün biraz böyle sohbet, biraz böyle e, ne bileyim sohbet edesim geldi. Hem de bir e, çok sevdiğim bir film var. Bu filmi anlatmak istedim. Eminim izleyenleriniz vardır. İzlemeyenler için de e, bu hafta sonunu değerlendirmek için e, güzel bir seçenek olacağını düşündüm. E, o yüzden de böyle dedim bir sohbet edelim. Biraz kendimi anlatayım. Biraz böyle neler var neler yok, e, onunla ilgili e, bildiklerimi anlatayım falan filan. Biraz da konuşayım diye bu videoyu çekiyorum. Videomuzun e, başlığı şu olacak. Whiplash, Mükemmelliğin Bedeli. E, Whiplash bir film arkadaşlar. E, film hakkında kısa bir bilgi vermek gerekirse şöyle bir bir dakikalık. iki bin on dört yılında yapılmış bir film. E, Damien e, Chazelle yönetmenliğinde yapılmış. E, üç Oscar kazandı arkadaşlar bu film. İnanılmaz etkili ve sonuç odaklı bir film. E, ve e, benim her izlediğimde farklı şeyler yorumlamama e, neden olan bir film kendisi. E, filmin ana karakterlerine geçeceğiz. E, ama başlamadan önce şu soruyu sormak istiyorum size. Bu sorumun cevabı yorum kısmında desteklerseniz çok memnun olurum. Sizce e, mükemmel olmak için ne kadar ileri gidebiliriz? Ya da ne kadar ileri gidebilirsiniz? E, bu sorunun cevabını merak ediyorum. Şimdi soruyu, şimdi filmi ilk defa izleyenlerde şöyle bir e, şey olabilir, genel olabilir. Olmasında bir e, sakınca yok. E, Hoca orada e, Fletcher adında bir hoca var. Kendisi e, mükemmelliyetçi. Çok da spoiler vermek istemiyorum ama. Ve e, acımasız bir eğitmen. E, nispeten yakışıklı e, bir duruşu olan ve gerçekten iyi eğitimli e, ve müzik kulağı olan birisi. Bir de e, genç ve hırslı bir davulcumuz var. Andrew Neiman isminde. Neiman bir üniversiteye, özellikle konser, üniversite dediğim konservatuvara başlıyor. Birinci sınıf öğrencisi ve davulcu, e, bateri çalıyor. Ve alıştırma yaparken, pratik yaparken e, Fletcher hocamıza denk geliyor ve Fletcher hocamızın e, bir korosu var. Bu koro e, bölgesinde ünlü bir koro ve disiplin üzerine kurulmuş bir koro. Bu koroya davet ediliyor ve sonrasında olay başlıyor. Filmin konusu şu: gerçekten e, mükemmel olmak için orada hocamız e, tartışmalı bir eğitim metodu geliştiriyor. O kadar ciddi bir eğitim gerekli mi? Soru işareti. Diğer bir soru işareti, başarı için ödenen fiziksel ve duygusal bedeller şart mı? Diğer bir soru, iyi iş ile muhteşem iş arasında fark var mı? Ve son önemli soru e, ve yetenek ve çalışmanın önemi. E, yeteneği olmayan kişiler çalışarak e, iyi şeyler yapabilir mi? Ya da yetenekli biri çalışmasa da o işi bitirir mi? Bu tarz soruları e, sormanıza ve e, cevap bulmanıza yardımcı olan bir film dediğim gibi. Soluksuz izliyorsunuz. E, sıkıldığınız hiçbir alan yok. Çünkü sürekli bir e, olay örgüsü var. Sürekli bir e, sizi filmin içinde tutma çabası var. E, ama bunu sizi sıkmadan ve sürekli merak içinde yapıyor. E, peki ne yapıyor? Andrew'un burada e, yaptığı şey ne? Andrew e, aslında şunu sunuyor bize. E, gerçekten zorluklar bizi güçlendiriyor. Yani bunu ben geçen gün izledim filmi. Ee, dediğim gibi her izlediğimde farklı bir hissiyat, farklı bir duyguya kapılıyorum. Ee, ve şunu fark ettim. Gerçekten de e, o an ger- zor olan bir şey. Yani artık ben bunu yapamıyorum, artık yeter, artık sıkıldım, çok zor, gına geldi, devam etmek istemiyorum dediğiniz an gerçekten bir yerlere gelmiş oluyorsunuz. Yani sıfırdan başlayan biriyle sizin aranızda ciddi bir e, fark oluyor. Bir dönüşüm gerçekleşiyor. Şunu anlamış oluyorsunuz. E, başarısızlıklardan bir şeyler öğreniyorsunuz. E, konfor alanından çıkmak her zaman çok önemlidir. Hep söylüyorum bunu. E, rahatlık bizi köreltir çünkü. Konfor alanından çıktığınız için <clears throat> gelişiminiz daha da artıyor ve e, yaşadığınız bu zorluklar aslında sizin e, karakterinizin şekillenmesine yardımcı oluyor. Yardımcı olan şeyler. Ben düşünüyorum, e, hayatımda beni bu kadar ciddi zorlayan birçok alan oldu ve gerçekten hem e, öğrenme açısından hem karakterimin şekillenmesi açısından hem de e, bakış açımın değişmesi açısından e, ciddi yararlar gördüm. İyi ki o zorluklarla karşılaşmışım. İyi ki yine o zorluklarla karşılaşacağım. E, tempo ve gerilim inanılmaz güzel işlenmiş. Önemli sahneler detaylandırılmış. Mesela e, hocası Andrew'a e, sandalye fırlatıyor. Bir öncesinde de dediği şey şu, e, işte ünlü bir davulcudan bahsediyor. O davulcunun da hocası zamanda ona zil fırlatmış. Burada bir aslında olay örgüsü var. Yani onun gerçekten büyük bir davulcu olacağını betimliyor. Ee, yani onu zorlamak için yapıyor. Evet, biraz onun yaptığı aşırı, yani bildiğiniz tokatlar atıyor, <laughs> dövüyor. Ee, günümüzde e, buna olmaz ama e, bilmiyorum. Orası sizin yorum, yorumlarınıza kalsın. Yorumlarda görelim. Ve e, güzel metaforlar ve semboller var. Zaten filmi izlediğinizde e, siz de rahatlıkla e, göreceksiniz. Sizden şunu talep ediyorum. Filmi izleyin. Filmi izledikten sonra bu videoya gelin ve filmin vermek istediği mesajı bana yorumlar kısmında lütfen anlatın. E, bu filmin günlük hayatımıza e, yansımaları nelerdir? Yani günlük hayatımızda nasıl zorluklarla karşılaşıyoruz ve nasıl e, sonuçlar çıkartıyoruz? Mükemmelliği hepimiz arıyoruz. Peki bu mükemmellik arayışında etik nerede olmalı? Etik boyutun önemi nedir? Bu sorunun cevabı yine yorumlar kısmında belirtmenizi istiyorum. Ve sizi düşünceye sevk eden sorular neler? Yani işte hocanın orada tokat atması ya da e, Andrew'un hocayı şikayet etmesi ya da hocanın e, Andrew'a e, tuzak kurması gibi durumlar her zaman soru. Bu soruların cevaplarını istiyorum sizden. Şöyle düşünmek lazım. Hayatımızda her şey kolay olsaydı <clears throat> her şeyden çabuk sıkılır ve e, çabuk vazgeçerdik. Bir şeylerin e, zor olması, bir şeylerin ulaş, bir şeylere ulaşmanın güçlüğü sanırım bizi e, o hedefe yönlendiren şey. E, Whiplash filminde de e, bize bunu açıkça söylüyor aslında. Şu örnek çok verilir. E, kömür basınç ve baskı altında elmasa dönüşür diye. Kısmi olarak doğru, kısmi olarak yanlış. E, biz kömür değiliz ve elmasa dönüşmeyeceğiz. Ama şunu da unutmamak gerekir. Bazı şeyler e, hep bir zorluk sonucu ortaya çıkar. Yani e, şeyleri izlerseniz zenginlerin ya da işte bilim insanların hayatlarını e, hep böyle bir zorluk, hep bir mücadele. Ben işte çok uğraştım, çok didindim, çok çabaladım falan filan. Hep bir zorluk, mücadele içinde gerçekleşmiş e, durumlar. Whiplash'te gerçekten mükemmel olmanın, e, mükemmele ulaşmanın ve bulunduğunuz alanda hatırı sayılır insanlar arasına girmenizin e, bedellerini size gösteren mükemmel bir film. E, filmin ismini dediğim gibi yazacağım açıklama kısmına. E, yorumlarınızı çok merak ediyorum. Lütfen bu videonun altına yorumlarınızı eksik etmeyin. Görüşmek üzere. E, abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.